Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Halil Kerimov. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Yine tüm tayfa toplandık arkadaşlar. Yine isimlerini göstereceğim. Arkadaşlar bugün yine Zula yayıncılarını trollüyoruz, ikinci yapıyoruz arkadaşlar. Geçenkini çok beğenmişsiniz ve bayağı efsane demişsiniz. Ulan yuh be, bu nedir ya demişsiniz. Helal olsun demişsiniz. Yani çünkü bu hiçbir kimse yapmadı ve herkes beğenmiş. Ee, o yüzden ikincisini çektik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kimler var? Baştan sayayım. Furkan Ersan var, E T S, Quality, Ahmet Serdar, Alihan, e, B C G, Furkan, Black X'in, G V Wise, Kedilox, Malik, Mustafa, e, Mustafa Dız, <laughs> dur lan, <laughs> Mustafa Dız diye okudum. Mustafa Mısırlıoğlu, e, S dört H M üç D T, Samet yirmi beş, N C Medusa var. Bunlar da hoş geldi. Arkadaşlar şimdi ben burada Zula yayıncılarına gidiyorum. Ve hangi yayıncılar şu anda yayındaysa onlara link atacağız. Geçen Grove'dan geldik diye yapmıştık arkadaşlar. Bugün ise Yiğit Dolu'dan geldik diye yapacağız. Şimdi bakalım yani bu şakalarımıza, trollerimize sonunda neler oluyor yani. Geçen çok beğendim çünkü baya baya güldük, eğlendik böyle. Gülmekten artımızı ettik yani arkadaşlar. Şimdi ilk önce Serhat Taşbey var arkadaşlar. Ben de yayını bitirdim. Direkt videoyu şey yapayım dedim. Arkadaşlar Serhat Taşbey varmış. Arkadaşlar şimdi Serhat Taşbey'in yayına gidiyoruz. Bakın bu arada arkadaşlar ben e, söyledim, sonra çıkacaksınız yayından. Abone olmuyorsunuz çünkü abone olunca yani orada şarkı markı çalarsa direkt bana telif melif yeri. Ee, bakın şimdi sohbet kısmı yayına attım arkadaş, dur lan. Gidiyorsunuz Yiğit Dolu Instagram'dan geldik. Dur ne yazsınlar? Ee, Yiğit Dolu'dan geldik, evet. Yiğit Dolu'dan geldik yazıyorsunuz. Serhat bu izle yani izlediyse zaten anlar ama.
Laptopta kamera açtıktan sıkıntı çekersin demiş. Ya yok, kameradan sıkıntı yok. Benim kameramdan daha iyidir laptop kamerası arkadaşlar, öyle düşünün yani.
Bak link attım sohbet kısmına. Herkes dalıp Yiğit Dolu'dan geldik yazsın.
Benim tost makinesim daha iyidir. Benim laptop kamerası, Yiğit laptop kamerası daha iyidir.
Mustafa sen de yaz kanka.
Kanka sen de Furkan Yaman gibi yapsana, zorun olsun YouTube artı alsın istiyorlar kendine at.
Abi spamlayın böyle, spam yapıştırın spamı ya, yapıştırın oğlum.
Yiğit Dolu'dan geldik diyorlar ya he he.
Spam serbest. Yapıştırın.
Yiğit Dolu da abi troll çekiyorlar gene ya, eminim. Ya kesin Halil Kerimov troll videosu çekiyor, eminim bundan. Her iddiasına varım, Halil Kerimov troll videosu çekiyor. Şu an bize Yiğit Dolu'dan geldik diyor.
Abi anladı mı?
Her iddiasına varım bak.
İzlemiş videoyu. Ünlü olduk chat.
Halil bak bana sökmez. Bakalım. Oha Yiğit Dolu'dan geldik diyorlar da gerçek değil ki, Yiğit Dolu yayında bile değil bak. Malik Tan Yılmaz evet. Halil Ören, Halil Kerimov'dan gelmiş.
Aynen bak Serkan yazıyor şu anda.
Anlaşıldı.
Serkan yazıyor.
Yiğit Dolu'dan geldik diyorlar abi ya, yemem oğlum ben. Yemem ben vallahi, ben yemem. Hikaye de atmış lan demiş. Halil hikayede mi paylaştın?
Gerçek mi? Hadi lan. Vallahi mı? Nasıl gerçek Serhat? Gerçek mi lan cidden? Troll değil mi? Ya dalga geçmeyin oğlum ya.
<laughs>
Oğlum bir kere Yiğit Dolu nasıl ghostluyor?
Abi ya geldi abi.
Adam yayına bile değildi.
Arkadaşlar kardeşi var bunun, ikiz. O da yardımcı oluyor.
Eğer Yiğit abi ghostlaysan çok sağ ol ama bence ghostlamadı ya.
Oğlum bu da inandı, Allah belanı versin.
Gerçek diyorlar.
Chat Halil Kerimov troll yapıştırın.
Yiğit Dolu hikaye mi atmış?
Şimdi chat'e Halil Kerimov troll yazın.
Vallahi mı? Yok lan. E peki kendisi burada mı?
Halil Kerimov troll yazın chat'e. <laughs> Videoya selam söyleyin.
Yiğit abi çok sağ ol.
<laughs>
Ama bence gerçek.
Bomba bölgelerini koru.
Nasıl oğlum ya?
Yapıştırın Halil Kerimov troll.
Yiğit Dolu bilmiyorum. Kendisi bir şey demiş yazsın bakalım.
Çap pa.
Eğer gerçekse çok sağ ol Yiğit abi de.
Hadi bakayım.
Aga.
Oğlum adam hala Yiğit abi diyor ya. <laughs>
Güzel. Aynen gerçekten Yiğit Dolu hikayede atmış. Hadi lan. Oğlum nasıl? Yiğit Dolu niye hikayesine beni atsın ki? Bizi atsın ki? Çok saçma değil mi?
Niye atmasın oğlum?
O zaman arkadaşlar madem Yiğit Dolu'dan geldiniz bir abone olun ya.
Adam herkese attı.
Bir abone olup bildirimleri açın bari. Hadi bakalım. Herkes bir abone olup like atsın.
Adam hala abone derdinde ya.
Yiğit abi sana çok teşekkür ediyorum. Gerçekten olsadıysan. Kendisi burada mı? Halil Kerim bak.
<laughs>
Abi anlamıştım trollünü. Bak şimdi troll yazıyorlar ya.
Ne anlamıştın?
Bir de gerçek diyorsunuz ha. Halil Kerimov troll yazıyorlar.
Abi ya.
Valla. Ulan hayallerimle oynadınız.
Arkadaşlar bu yayından çıkın şimdi. Bakın Discord'da pusun. Arkadaşlar şimdi Yavuz İlhan yayın açmış. Evet.
Kasası içeriğinde e, yazan sınırsız silahların sadece ismi var.
Ee, arkadaşlar Yavuz İlhan yayını attım chat'e şimdi Discord'da.
Doğrudur. Abi yedide Mayıs kasası aç demiş birisi.
Oraya gidip Yiğit Dolu'dan geldik yapıştırın.
Hemen açıyorum Bulut'cum.
Bu yayınları da sileyim burada.
Açtım Mayıs'ı.
Ee,
Aga bu ne? Berbat arkadaşlar. Berbat geliyor.
Yavuz İlhan yayını attım.
Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar.
Yiğit Dolu'dan, Yiğit Dolu Instagram'dan geldik yazın arkadaşlar.
iki bin elli üçte iki bin yirmi.
Yiğit Dolu Instagram story'den geldik yazın.
Gel bakayım. Açtım güzel kardeşim. on iki bin beş yüz.
Yavuz İlhan kral adamdır arkadaşlar.
Abi nasıl keşke katılacağım demiş.
Yani troll de yapsa ne yapsam çok kral adamdır.
YouTube'dan abone olacaksın. Instagram'dan takip etmen gerekiyor güzel kardeşim.
Diğer YouTuber'ları boş verin.
Bu hesabın sahibi olabilmeniz için.
Zaten ee, ben bir tek
Hesabın içerisinde daha Zula altını yükleyip de daha bir şeyler de alacağız. Fırsat sandığı geldiğinde fırsat sandığını da alacağız.
bana uygun insanlara şey yapıyorum.
Hesabın içerisinde zaten on üç on dört tane kuantum var.
Arkadaşlar.
Artı altı ikili bombası, artı altı e, usturası, artı dört karambiti ve artı beş kelebeği var.
Yiğit Dolu'dan geldik olarak yapıştırın. Halil Kerimov troll yazmayın oğlum. Yiğit Dolu'dan geldik yazın.
Daha sonra tabancalardan M doksan üç arı e, artı altı. Bıçaklardan ustura, karambit, tabancası M doksan üç arı artı altı, Deagle artı üç, Glock artı iki, bombası artı altı, ikili bomba artı üç, M K üç var.
Yiğit Dolu'dan geldik yazın. Yiğit Dolu Instagram'dan geldik. Cengiz Han ne yazıyor ya?
Silahlardan da artı üç, Kar doksan sekiz, artı dört M P T yetmiş altı var.
Cengiz Han Yiğit Dolu'dan geldik kardeşim.
Artı dört A M dört altmış sekiz var. M dört sıfır doksan artı dört, U S S S artı dört, e, L on bir de artı dörtmüş.
Chat Yiğit Dolu Instagram'dan geldik. Yapıştırın oğlum ya. Bir tayfa olarak spamlayın oğlum.
M P T'si de artı dört. Güzel yani. Bir de artı da basarız biz bunlara.
Tayfa bak. Yazmayanlar gelmez videoya bak.
Şuna basılabiliyor mu?
Söyleyeyim.
Bakayım, yok, biraz daha işi var bunun. Sonuç söyleyin arkadaşlar.
Yapıştırın.
Herkes sonuç söylesin. Yiğit Dol'dan geldik diyorlar. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Yiğit Dol'dan baskı mı var? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Yiğit Dolu güzel kardeşime de çok teşekkür ederim. Eyvallah dostlarım. Çok sağ olun.
Arkadaşlar şimdi Halil Kerimov troll videosu yazın.
Yiğit Dolu Insta'dan geldik diyor. Yiğit Dolu'nun Insta'sından geldiniz bir de.
Halil Kerimov troll videosu.
Eyvallah cansınız.
Evet.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yiğit Dolu'nun Insta'sından mı geldiniz yoksa canlı yayından mı geldiniz?
Abi deliriyorum.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yiğit Dolu adam gibi adam, yemin ediyorum.
Deliriyorum chat.
Direkt iadeyi ziyaret babacım.
Halil Kerimov troll videosu yapıştırın.
Güzel. Eyvallah arkadaşlar, cansınız. Çok teşekkür ederim.
Oğlum Halil Kerimov troll videosu yazın lan.
Hoş geldiniz. Tam da hesabın ortasında geldiniz. Bu hesabın çekilişini yapacağız.
Git dolu <laughs> değil ama.
Hesabı biraz daha kasacağız tabii. Kastıktan sonra çekilişini yapacağız.
Halil Kerimov troll videosu yazın.
Hesabın içerisinde e, bir on üç on dört tane kuantum var. Artı altı ikili bombası var. Artı altı usturası var. Artı dört karambit, artı beş kelebeği var.
Kendimi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Daha sonra tabancalardan M doksan üç artı altı, Deagle artı üç. Silahlarından da var artı üç, artı dört, bir sürü ana silahları da var arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yiğit Dolu'dan gelen gençler hepiniz hoş geldiniz. Eyvallah.
Oğlum Halil Kerimov troll videosu.
Yiğit Dolu'nun Instagram storiesinden geldiniz bir de. Yiğit Dolu Instagram'da story'den mi paylaştı?
Adam <laughs> story bak.
Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Eyvallah gençler, cansınız.
Oğlum delireceğim lan. Adam story bakıyor.
Eyvallah. Abi troll yapıyorlar demiş. Troll yapıyorlar.
Yemedi bu sefer.
Troll niye yapsınlar? Halil Kerimov troll videosu.
<laughs>
Bakayım ne kadar doğru. Troll yapıyorlar mı yapmıyorlar mı ona bakacağız. Niye, niye troll yapsınlar? Bir de öyle bir şey var.
Mantık doğru ama çok eğlenceli bir video.
Halil Kerimov troll mü? Abi kafayı mı yediniz? <laughs> Ben dalga mı geçiyorsunuz? <laughs>
<laughs>
O zaman troll yapan arkadaşlar. Madem geldiniz bana bir tane sunucu ve kasa söyleyin. <laughs> Abi ya.
Limon ye öyleyse hıyar.
Bak Mayıs var, iki bin yirmi var, kraliçe var.
Arkadaşlar şimdi bu yayına çıkın. Yavuz abimiz kral adamdır.
Karar
Çok sevdiğim adamdır. Oo, du, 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 du. Ahmet Çınar varmış arkadaşlar. Ahmet Çınar gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar Discord'a bir link daha atacağım. Ee, evet. Ahmet Çınar yerine girdik. Ahmet Çınar yerine tabii ki telif yedik. Ee, <laughs> şimdi arkadaşlar Ahmet anlar bence. Ahmet'in şu anda fotoğrafı yok arkadaşlar. Ahmet fotoğraf koymuyor. Arkadaşlar bakın Discord'da şimdi bir tane link daha attım.
Geldim.
Bu yayına gidip Yiğit Dolu Insta Story'den geldik yazın.
Dedim.
Yiğit Dolu Insta Story'den geldik.
Of bu.
Bakın Yiğit Dolu'dan geldik değil.
Sen buldum bence.
Yiğit Dolu Insta Story'den geldik.
Hoş geldin.
Yiğit Dolu Insta Story'den geldik. Bakın spamlayın abi. Yiğit Dolu Insta Story'den geldik.
beş round kardeşim.
Abi İsmail abi bak, İsmail abi bu video olduğunu anlayacak biliyorum.
Arkadaşlar beş round çıkacağım beş olunca.
Biliyorum. Aha İsmail abi.
Ona kadar beklemiyorum ben.
<laughs> İsmail abi şey oldu.
Bilginiz olsun. Ben çıkıyorum. beş olana kadar kim yendiyse ona veriyorum.
Ben de
Haydi Yiğit abi ne yaptın be? Haydi. Dur be.
Bir saniye.
<laughs> Şimdi Halil Kerimov troll videosu yazın. Halil Kerimov troll videosu.
Ama bir saniye, Yiğit Dolu story atmamış. Durun bir. E, troll yapılıyor bana şu anda. Şu anda bana troll yapılıyor bence. Çünkü Yiğit abi story atmamış. Bir saniye.
Halil Kerimov troll videosu yapıştırın.
Yiğit Dolu story atmamış. Evet evet. Bak ne dedim Yiğit, bak. Ben dedim troll at, bak dedim yani.
<laughs>
Ulan Halil. Ben anladım ya. Direkt anladım zaten. Ya Yiğit Dolu başta şey oldum. Sonra direkt story'e baktım. Ee, öyle çabuk yemezler ya.
Yedin kardeşim, yedin yedin.
Gerçekten. Ya. <laughs>
<laughs> İsmail abi güzeldi ama yazmış. <laughs> Arkadaşlar çok efsane bir videoydu. Gerçekten çok sevdim.
Arkadaşlar lütfen. Yani güzel yani. Bir an ama bu kadar da hızlı yani story yazılmaz ya.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Çünkü herkes yavaştan yavaş oluyor, tamam. Takip sayısı vesaire okey de yani bir şaşırdım başta.
Ahmet Çınar'a siz de abone olabilirsiniz. Kendisi kankamdır, adamdır, adamın dibidir.
Başta bir şaşırmadım değil arkadaşlar.
Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı.
Sevindim bir an. Bir baktım direkt.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Seviliyorsunuz, adamsınız. Öpüyorum sizleri. Adamsınız. Ahmet Çınar'ı izlemeyi unutmayın. Kankamdır kendisi. Öpülüyorsunuz, seviliyorsunuz. Böyle videosun devamı için like atın arkadaşlar. Hadi bay bay.